Dil ne bilir şekeri, şerbeti, aldığın lezzeti baldan mı sandın? Ne arı ne de ağaç verir nimeti. Elmayı, narı daldan mı sandın? Baharı gönderir al gelin gibi. Bir hazine ki görünmez dibi. O cemildir, cemal onun tecellisi. Güzeli yeşilden, aldan mı sandın? Çok istesen de inadın olmaz. Takdirden öte muradın olmaz. O uçurursa senin kanadın olmaz. Uçmayı kuştan, kartaldan mı sandın? Onun emriyle gökte varlıklar, onun emriyle yerde kalabalıklar. O dilerse kavağa çıkar balıklar. Şu düzenli hayatı faldan mı sandın? Gördüğün, görmediğin göz onun, bildiğin, bilemediğin öz onun, dediğin, diyemediğin söz onu, kelamı dudaktan, dilden mi sandın? Allah dilerse azlar çok olur. Allah dilerse varlar çok olur. Allah dilerse açlar tok olur. Tokluğu paradan, puldan mı sandın? İbrahim'in duada, Nemrut'un ateşinde. Ateşler gülzar olur türlü esrar içinde. Oğul razı kurbandır babasının peşinde. Kesmeyen bıçağı İsmail'den mi sandın? Zulmün kucağında Musalar doğar. Açılır bahrı ahmer küfrar boğar. Sükût edince esbab bıldırcın yağar. Yoksa nusreti ebabilden mi sandın? Kah gülersin, kah dilhussun gözyaşına. Gün olur tuz bulamazsın aşına. Dün, bugün ne geldiyse başına, eden odur, eyleyen o, kuldan mı sandın?
Ateşini söndürdün, suyunda kaldın, sütünü içtin de koyunda kaldın. Dünyayı evlattan, maldan mı sandın? Bülbülün zararını gülden mi sandın? Onun sanatı varlığın nakışında, onun şefkati ananın bakışında, onun rahmeti suyun akışında, suyu pınardan, gölden mi sandın? Ellerin titrer, fer kesilir gözde, kapılırsın pek amansız bir derde, maraz, musibet ancak bir perde. Ey kul, eceli Azrail'den mi sandın? Amele bakarsın ateşi tartar, rahmete bakarsın ümidi artar. Kurtar beni Allah'ım kurtar. Gönül necati amelden mi sandın? Ey gönül, sen kurtuluşu amelinden mi sandın? Ey gönül, sen kurtuluşu amelinden mi sandın? Ey gönül, sen kurtuluşu amelinden mi sandın?